İsabet eden kurşunla sarsıldı. Tahmin ettim ya, of. Alnında bir delik açıldı. Oradan kan akıyordu. Sonra iki el daha ateş edildi. Hepsi Kailas'ın yanından geçiyordu ama o kadar yakından uçuyorlardı ki Deva korkudan büzüştü. Ona bağırmak, onu geri çağırmak için ağzını açtı. Ve bir kontrol vuruş daha. Ay, o da vuruldu. Kailas kızın hareketini tekrarladı, ürperdi. Ve onun yanına çöküp öldü. Ay yazık. David daha sonrasını hatırlamıyordu. Galiba çığlık atmıştı. Hisleri içinde titreyerek yerinden fırlamıştı. Birinin elleri onu yakalayıp kendine bastırdı. Vidya Bas onu geri çekti. Divya hiçbir şey duymadı. Acıdan bağırdı. Ancak Vidya onu kaçmasına izin vermedi. Rem alevler içinde kalan malikaneye umutsuzca baktı. Gerçek görüşünü kullanmak için yavaş yavaş gözündeki bandı çıkardı. Bu da Emrit gibi şeyleri görüyor. Bugün kaç kişinin öldüğünü yalnızca o biliyordu. Bu ölümcül dağ evine aynı anda birçok huzursuz ruh dolmuştu. Bir katliam yaşanmıştı. Orası, havasının hala ve sonsuza kadar ölüm kokan bir yer olacaktı. Tanrılar umutsuzluk çığlıkları eşliğinde bu toprakları lanetlemişlerdi. Sandhya ve bu kadar kaçınılmaz. Dünya bir anda çöktü. Bir zamanların görkemli malikanesi için için yanan enkazıyla birlikte çöktü. Devi çığlık atmaktan sesini kaybetti. Camilla'nın getirdiği atları hissetti. Tek hareketle Vidya Basu'yu kendisinden uzaklaştırdı. Ve Deimos'a koştu. Kimsenin aklı başına gelip onu yakalamadan önce atına yerlemek istiyordu. Atına binmek ve ne? Bundan sonra ne yapmalıydı? Bu düşünce yönünü şaşırmış, kaybolmuş kızın bilincinde asılı kaldı. Hisleri onu harekete geçirdi. Abisinin gözleri önünde ölümü, Divya'yı düşünme yeteneğinden mahrum etti. Sadece panik dürtüsüne uyarak hareket ediyordu. Yakınlarda patlayan birkaç ani silah sesi atları korkuttu. Hayvanlar dağıldı. Birkaç adam malikaneden çıkıp doğrudan onlara doğru koşuyordu. Saklanın, saklanın! Kamar kılıcı daha sıkı kavradı ve onu birine saplamaya hazırlandı. Kaos, panik, koşuşturma. Keder ve korkudan bilincini kaybetmiş Devi, Deimos'a neredeyse ulaşmışken karşısına yabancı saldırganlardan biri çıktı. Hayır, yabancı değildi. Bu oydu. Kaios'u öldüren oydu. Saldır kızım, hadi. Divya bir an bile düşünmeden hançerini çıkardı ve sol elini salladı. Adam kaçmaya çalıştı ama aynı anda Divya sağ elini yüzüne çevirdi. Neredeyse gözünü çıkarıyordu. Düşman çığlık attı ama tek darbeyle kızı kendisinden uzaklaştırdı ve yere düşürdü. Ardından kaçmak için acele etti.
Camilla'nın yardımıyla yaralanmadan kurtuldun. Güzel. Beni ailesiz bıraktı. Sonra olan biten hiçbir şey aklına kalmamıştı. Devi adama yetişmek için atına atladı, hızını arttırarak Deimos'u harekete geçirdi. O da sanki aynı intikam hissinden etkilenip inanılmaz bir itaat gösterdi. Kamal kızı son anda kaçırdı. Onu yakalayacak vakti bulamadı. Bunların hepsi delilikti. Devi dur! Ama kız durmadı. Bunların hepsi delilik. Bunlar kim? Kanlı ay korkunç bir zamanın habercisidir. Alevlerin içindeki sesler, boğuk kalp atışları, saçlarına gece rüzgarı ve şiddetli bir ağrı nöbeti. Divya nemli, soğuk toprağa şiddetle çarptığını tüm vücuduyla hissetti. Kafası o kadar sert bir darbe almıştı ki neredeyse gözlerinden kıvılcımlar saçılıyordu. Bu yüzden kız bir anda görme ve duyma yetisini kaybetmiş gibi oldu. Parmakları birden soğumuştu. Bir sessizlik oluşmuştu. Sessizlik. Birinin elleri onun baş ağrısını hafifletmişti. Devi baygınlık geçirdi. Ah Reş. İnanmıyorum. <laughs> Rem geldi, kurtardı bizi. Neyse. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve sizi morluyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.